Biliyorsunuz ki Polonya'da son yıllarda ciddi bir randevu yoğunluğu var. Dolayısıyla yeşil pasaport sahipleri hem bu randevu yoğunluğundan muaf olmak için hem de bir kişi, örnek veriyorum, vize randevusu bulsa bile aldığı yanıt çok istediği gibi olmadığı takdirde bu süreç biraz daha uzayabiliyor. Ama yeşil pasaport sahiplerinin doksan güne kadar giriş çıkış hakkı var. Dolayısıyla yeşil pasaportun cazip hale gelmesi mevcut pasaportunuzu ülkeye giriş sağladıktan sonra hem ne eğitimden bir gecikme yaşamış oluyorsunuz, hem bu vize sürecinden muaf olmuş oluyorsunuz, hem de oradaki yasal süreçlerle ilgili olarak mevcut pasaportunuza işlemlerinizi yerine getirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Türkiye'de devlet memurları, kamu çalışanları yeşil pasaport hakkına sahip. Eğer ki böyle bir durum içerisindeyseniz tabii ki yirmi beş yaşına kadar pasaportunuzdan faydalanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü bu pasaportla dediğimiz gibi vize süreçlerinden muaf olarak ülkeye giriş sağlamış oluyorsunuz. Böylelikle hem eğitiminize vakitlice başlamış oluyorsunuz hem de Türkiye'deki zorlu vize süreciyle uğraşmadan direkt Polonya'da vize uzatım işlemleri, oturum işlemlerinizi yerine rahatlıkla getirebiliyorsunuz. Polonya'da üniversite eğitiminin sağladığı birçok avantaj var. Özellikle Türkiye'den yapılan başvuruları baz aldığımızda bir kere aileler için de çok önemli olan bir kısım var: Türkiye'ye yakınlığı. Bunun dışında Polonya Schengen bölgesinde bir ülkedir ve A B üyesi bir ülkede eğitim almış olacaksınız. Aynı zamanda e, uluslararası dolaşım hakkına da Schengen bölgesindeki ülkeler için sahip olmuş oluyorsunuz. Ek olarak Polonya'da eğitim dili İngilizcedir. E, İngilizceyi bilmeseniz bile hazırlık imkanı var. Dolayısıyla dil eksikliği sizin için sorun teşkil etmemiş oluyor. E, aynı zamanda Polonya'daki eğitim giderleri oldukça makul. Diğer ülkelerle kıyasladığımızda yıllık harç ücretlerinin daha uygun düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun dışında tabii ki bir de yaşam giderleri var. Yaşam giderleri nezdinde de aylık giderler, eğitim, konaklama, sosyal giderleriniz dahil olacak şekilde yaklaşık olarak beş yüz altı yüz euro seviyelerindedir. Bu da uluslararası anlamda eğitim alan bir öğrenci için Türkiye'deki özel üniversitelerle bir kıyas yaptığımızda çok daha uygun fiyatlı olduğunu söyleyebiliriz. Üniversitelerinin birçoğu da dünya sıralamasında. O nedenle diğer saydığımız sebepler dışında eğitim kalitesi noktasında da sizi tatmin edecek üniversiteler mevcut. Aynı zamanda uluslararası bir birey olma noktasında da yurt dışında alacağınız bu eğitim sizi uzun vadede daha iyi olanaklarla karşı karşıya bırakacaktır.